Bak görüyor musun?
Ben bu saatten sonra diyor hırsızlık, aşkiyalıktan vazgeçiyorum diyor.
Tamam.
Ben gidiyorum şehre diyor arkadaş. Memleketime gidiyorum diyor. Benimle diyor gömmek isteyen varsa buyursun gelsin diyor, vazgeçsin bu işten diyor. Artık onlardan vazgeçen oluyor mu olmuyor mu bilemeyeceğim.
Konuşalım. Çekin.
O dönüyor gidiyor vazgeçiyor.
Ne konuşayım bilmiyorum. Yavrucuklarıma gelmesini diliyorum Cenab-ı Mevlam'dan.
Siz işte orada öyle... He he he.
Gelmelerini istiyorum. Ta da laf bilemiyorum işinden gelmeye yani.
Cenab-ı Allah onlara o adam
<laughs>
Ya bilemedim.
Orhan bir
Bilemedim çok.
He işte işte.
Hadi.
yılan ıssa yılan aslanı da
Arkadaşlar geldi bugün, çok sevindim.
Ben...
korktuysa ne bileyim işte.
Getir, getir, getir.
He he. Anladın mı?
Hatice abla bu ekşimikle atılacak mı?
Heh. Ablama sor.
Hatice abla atılacak mı onlar?
Ya dura onlar ya.
Söyle.
Ama şey köprü şey gelecek.
Söyle babaanne, anlat.
Atarız sabah ineklerim var.
Ne diyorsun ablama?
Acık acık görünüyor, acık acık görünüyor.
Selamımı söyle. Konuş konuş.
He?
Konuş da sesini dinlesin.
Konuş diye bak bir görüyorum hemen, azıcık görüyorum hemen ya.
Gel. Gel. Bir iğne yap.
Yok konuş, o seni görmüyor.
İğne yap.
Sen
Konuş konuş, gözükmüyor o.
İğne yap, iğne.
Aman ben çok hastayım ben.
Ben nasıl konuşayım, o
İğne yap, iğne, iğne.
Aman
konuşmayacak şimdi.
Başım çok ağrıyor.
çocuğum işte bir çok mutlu oldum. İşte çok
Hadi kızım gel bir iğne yap.
Bir görüyorum bir kafasını, nasıl konuşayım ondan?
insanlar geldi.
Reyhan.
selam söyle.
Reyhan. Bir iğne yap kızım.
Sen konuş bakayım.
Aman ya Rabbim be, çok ağrıyor benim
İğne yap.
Yavrum bir zorlayan belli.
başım.